Ee, Aydınlanmanın Diyalektiği kitabı, Kültür Endüstrisi, çok bilinen, çok meşhur ama üzerinde çok fazla kafa yorulmamış bir kitap. Şimdi onu yeni baştan gözden geçirerek bu hegemonyanın sadece ekonomik alanda olmadığını ve sadece tabii ki siyasal alanda olmadığını ve asıl rızanın sosyokültürel alanda olduğunu iddia eden ilk kitaptır. Ee, Marcuse, Marcuse diye de okuyabilirsiniz. Ee, onun da Yeni Sol diye bir kitabı yayınlanmıştı. altmışlı yıllarda zannediyorum. Bu Frankfurtçu geleneğin en önemli eserlerinden birkaçı. Adorno'nun da birkaç kitabı var tabii bu anlamda. Şimdi bunların bir görüşü var. Bunlar diyorlar ki insan varlığı sadece bir iş yerinde aktivitelerini sürdüren veya sadece siyasal iradenin kendini var ettiği sokak dediğimiz, Greklerin agora dediği, benim sokak dediğim, teknik anlamda, akademik anlamda public sphere denilen alanda tebarüz etmez bu hegemonya diyorlar. Aslında Gramsci sokak kavramını, yani bu public sphere anlatmaya çalışırken onun fark etmekte aciz kaldığı asıl iktidar alanı, asıl hegemonya sosyokültürel alanda tebarüz ediyordu dediler. Kültür endüstrisinde özellikle. Çünkü hayatımızın hayatımızın bizi en fazla tanzim eden alemi, ortamı domestik alan dediğimiz, birinci ilişkilerimizi sürdürdüğümüz alandır. Ve hegemonya asıl kendisini bu domestik alanda var etmiştir diyorlar kültür endüstrisinde. Buna göre demek ki hegemonya bir, ekonomik alanda kendini var ediyor. Eğer bir işte çalışıyorsanız, orada bir akit yapmışsanız, patronunuz size sana şu işi veriyorum. Yaptığım bu işin karşılığında alacağın ücret şudur. Başarılı olduğun ölçüde bu ücreti hak edeceksin diyerek karşılıklı akitleşip çalışıyor iseniz, buradaki hegemonyayı zaten peşinen kabul etmişsiniz demektir. Bu hegemonyadan rahatsız olmanız, benim artı değerim sömürülüyor demenizin bir anlamı yok. Siz akit yapıyorsunuz, karşılıklı anlaşma yapıyorsunuz. Dolayısıyla iş yerlerindeki üretimi sona erdireceğim, üretimden gelen gücümü keseceğim. Burada bir Marksizm reddiye anlamında da düşünebilirsiniz. Nitekim revizyonist Marksistler dedikleri o. Budur.
Yani Frankfurtçulara revizyonist Marksist denilmesi veya e, Adorno, Heimer, Horkheimer'lara revizyonist denilmesinin nedeni budur. Yani Marx döneminde sanayi devrimi döneminden hemen sonrası veya Fordist üretim tarzında yaşadığı için bütün bunları analiz etmemesi doğal. Onun analiz etmemiş olması bu alanlardaki hegemonyayı yok saymamız anlamına gelmez demek istiyorlar. Gramsci için de aynı şey söz konusu. Gramsci bir siyaset bilimi filozofu, siyaset felsefesi filozofu olarak siyasal alana ait hegemonyayı çözümlemişti. Ama bu da yeterli değil. Biz asıl asıl odaklanmamız gereken domestik alan dediğimiz alandır diyorlar ilk defa. Şimdi elimizde üç tane alem diyelim bunlara. Bir, iş yerinde bir yaşam alanımız var. İş yerindeki yaşam alanımızdaki hegemonyayı bizzat bizim rızamıza dayalı olarak kabul etmiş oluyoruz. Patrona diyoruz ki bana emret ama karşılığında para istiyorum diyor. Patron size para verdiği sürece emretme hakkına sahiptir. Bunda bir hegemonya söz konusu değil. Karşılıklı rızaya dayalı bir ilişki biçimi yürütmüş oluyorsunuz. Sokakta, sokakta biraz daha farklı bir biçimde, yani bizim rızamız dışında var olan bir hegemonyadan söz etmiş oluyoruz. Sokağın düzeni kapitalist sistemin düzenine göre dizayn edilmişse <coughs> o kurulu düzenle hayatınızı sürdürmek zorunda iseniz şayet o düzenin kurallarına uymak zorundasınız. O düzenin dışında bir yaşamınız mümkün olmadığına göre ve size böyle bir şans verilmediğine göre oradaki hegemonyaya da razı olmak zorundasınız. İtiraz da etseniz, eylem de yapsanız, karşı da çıksanız o düzen varlığını sürdürecektir. Bu görüş İbn Rüşd'e kadar, Farabi'ye kadar dayanır. Ama bu ayrıntıya o kadar girmeyeceğim. Tıpkı İbn Rüşd'lerin söz ettiği ilahi düzen gibi kapitalizm ilahi bir düzen kurmuş olduğu için sokakta, yani public sphere'de, yani agora'da o düzenin dışında bir yaşam alanı sürdürmemiz mümkün değil demiş oluyoruz. Flanörlük denilen flanörlük denilen kavramla Almanların ve Fransızların flanörlük denilen kavramla kısmen bunun önü açılıyor gibi görünse de aslında farklı bir şey değil. Flanörlük dediğiniz kavramla ben G D O'lu ürün tüketmeyeceğim, organik ürün tüketeceğim deyip bir köye gidip oradan armut ürettiğinizde, armut alıp sattığınız zaman da kapitalizmi yeniden üretmiş oluyorsunuz.
<clears throat> Dolayısıyla sokaktaki, yani sokak alemindeki ilişki biçimlerinde de belirli ölçüde hegemonyanın varlığını tespit etmiş olsanız bile sizin rızanıza dayalı bir rıza, yani razı gösterme davranışınızla var olan bir rıza yaratılmış oluyor. Buradaki asıl problem domestik alanla ilgilidir. İlk defa Williams bu konuda bir araştırma yapıyor. İngiliz kültürelcilerin kurucusu Raymond Williams. Robin Williams'la karıştırıyorum. Raymond Williams. Bunlar bir iş yerinde işçiler üzerine bir araştırma yapıyorlar. Yaptıkları araştırmada işçilerin bütün sömürülerinin, yani emek sömürüsünün, fiili emek sömürüsünün televizyon gibi bazı medyatik aygıtlar tarafından örtbas edildiği ve onların içindeki direncin bir biçimde emildiği kitle iletişim araçları dolayımıyla, kültürel üretimler dolayımıyla bir biçimde düzene karşı çıkma duygusunun emildiği sonucunu elde etmiş oluyor. Ampirik bir çalışmayla. Marksist geleneğe son derece ters bir çalışmadır. Raymond Williams'ın ilk yaptığı çalışma. Oralardan Stuart Hall'a kadar uzatmış oluyoruz, biliyorsunuz. Fakat buradaki asıl, e, yani Frankfurtçuların getirdiği asıl yenilik, domestik alanda, yani evimizde, yani komşumuzla ilişkilerimizde, yani e, son derece samimi, e, en ufak bir güven bunalımı yaşamadığımız, kendimizi temkinli davranmaya asla zorlayamadığımız alanda sürdürülen ilişkilerde asıl imal edilmiş rıza tarafından tutsak alındığımızı tespit etmiş oluyorlar Frankfurtçular. Şunu söylüyorlar. Bir kişi dünyaya geldiğinde var olduğu ortamda zaten imal edilmiş bir rıza içinde yaşamak zorundadır. Kullanacağı bütün kavramlar, düşünme biçimi, hayatı algılama biçimi, dünyayı nasıl yorumlaması gerekiyorsa yorumlama biçimi insanlara dünyaya gelir gelmez evlerinde öğretilen bir imal edilmiş rızanın sindirilmesi, sindirilmesi evlerinde öğretilmiş bir rızadır diyorlar ilk defa. Dolayısıyla insanların itaat etme güdülerini işleten ortam siyasetten önce, ekonomiden önce sosyokültürel alandır. Daha doğrusu domestik alandır diyorlar. Şimdi okuduğunuz kitaplarda çok net bir biçimde bunu bulamıyor bilirsiniz ama <clears throat> çok ayrıntılı bir biçimde dökümünü yaparak bunları çıkarabilirsiniz. Dolayısıyla bunları çıkaramadığınız zaman da kültürün nasıl endüstriyel emtia haline dönüştürülmüş olduğunu anlamanız mümkün olmayabilir. O yüzden ısrarla bunun üzerinde duruyor. Dolayısıyla aile hayatında önce itaati alıştırırsınız. Sosyalleşme bunun bir parçası olabilir. Dolayısıyla nasıl düşünmeniz gerektiği, hangi konuda ne tür bir anlamla bakmanız, dünyaya bakmanız gerektiği, dolayısıyla hangi kategorilerle kainatı algılamanız gerektiği size vaaz edilerek hayata başlarsınız. Dolayısıyla zaten siz dünyaya geldiğinizde imal edilmiş bir rızayı emre amade olarak bulmuş oluyorsunuz. Eleştirel bir bakış açısı geliştirebilmeniz için ister sanatta, ister edebiyatta, ister entelektüel alanda ve özellikle de akademik alanda. Yani artık buradan hemen şeye geçebilirsiniz. Aklın Tutukluk, Horkheimer'ın kitabına, Akıl Tutulması kitabına geçebilirsiniz. Özellikle akademik alanda size var edilen paradigmalarla çalışmak zorunda olmanız aslında imal edilmiş, sizin için imal edilmiş bir rızaya uyum göstermenize mecbur bırakmış oluyor sizi. Böyle bir koşulda sizin farklı bir şey düşünmeniz, farklı bir şey algılamanız mümkün değil demiş oluyorlar. Daha da beteri şudur, lümpen burjuva imal edilmiş rıza içinde sizin çok fazla zevk alacağınız, çok fazla haz duyacağınız, çok fazla eğlence aygıtları sunarak lümpen burjuva sizi lümpenleştirdiği için domestik alanın sorgulanmasına imkan tanımamış oluyor diyorlar Frankfurtçular. Dolayısıyla rızanın asıl imal edilmiş olması temel problem olarak karşımıza çıkar. Bizim zihnimizdeki eleştirelliğin, eleştirel kültür geliştirilememişliğin temel nedeni buradan kaynaklanmaktadır diyor. Annemiz bile bize, annemiz bile bize kendi istediklerini yaptırmak için emir komutadan önce duygusal istismara yönelerek onun bize vaaz ettiği davranışları ortaya koymamıza vesile olur demek istiyorlar. Anne şunu yap bunu yap demeden önce şunu yapar, yapmazsan benim sevgimi kaybedersin diyerek aslında bizi istismar etmiş oluyor demek istiyorlar. Dolayısıyla bugün şu veya bu biçimde aforizmalarla ya da sıradan kıytırık laflarla eleştirel, eleştirelliğin inşa edilmesine mani olan hegemonik yapının nasıl işlediğine dair bütün popüler fikirler bu gerçeklikten kaynaklanıyor. Yani domestik alanda bizim lümpen burjuvanın bize vaaz ettiği futbollar gibi, müzik gibi, pop müzik gibi, buna benzer sanat eserleri gibi, artistik ve estetik eserler gibi, hatta lümpen dizi filmleri gibi, lümpen edebiyat eserleri, filmler gibi pek çok eğlenceye yönelik hayatı ciddiye almamızı engelleyen yemler sunarak, haz alanları sunarak bizim içimizdeki direnci domestik alanda emmiş oluyor. Ki annenin arzu nesnesi olarak memesini bize sunmuş olması bunun en bariz örneğidir diyecektir Lacan. Ve Lacan'ın üzerine inşa edilecektir artık pek çok buna göre. Arzu nesnelerin küçük ötekiler ve büyük ötekiler olarak bizi haz aleminde tutması. İşte dijital medyaya getirdiğimiz temel eleştiriler de tam da bu domestik dünyadaki oyunlar aracılığıyla hegemonyanın bize sindiriliyor olmasından kaynaklanmaktadır.